Merhabalar arkadaşlar, köyümüzden, Sakarya'dan herkese selamlar, sevgiler. Şöyle kivilerle açılış yapalım dedik ve babamın evinin şöyle çevresinden biraz görüntü alacağım ama önce kostümümü göstermek istiyorum sizlere. Şöyle herkes hazırlanır çekim yapacağı zaman güzel, en güzel kostümünü giyer, makyajlarını <laughs> yapar. Ben şimdi göstereceğim ama şöyle kivilere bir bakın. Daha küçükler, büyüyecekler ablaları. Bakın şöyle. Bir hayli var. Bilmiyorum irileşirler mi? Şöyle baktığınızda. Evet, dönüyoruz şimdi eteğimi. Kostüm deyince eteğimi. Evet, son moda. Pıtrak modeli. <laughs> Köylerde olanlar bilir, tarla işi yapanlar bilir. Bakın tarlayı, mısır tarlasını bir hayli böyle pıtrak, işte başka tür bitkiler de var. Şöyle bakın. Onları söküyordum arkadaşlar. Elimle söktüm. Şöyle görmüş olun. Dedim size hani böyle onları almadan çekimini yapayım. Nerede oldu? Onları da göstereceğim. Şöyle ellerimde göstereyim arkadaşlar. Bakın aslında mısır kırmaya gittik. Mısır almaya. Sonra onları görünce böyle yumuşak da kopuyordu. Toprak biraz yaş böyle. Ondan sonra durdum onları koparmaya ve öyle kaldım. Birkaç saattir oradayım. Kopardıklarımı göstereceğim size ama şimdi fındık harmanı var. Abim yaptı bu sene fındığı. O fındıkları ve orada 1-2 ay önce geldiğim, diktiğim horozibikleri var. Ayşe abladan aldım. Onları göstereceğim size. Sonra tarlaya gideceğiz. Elmalar, armutlar, ayvalar, meyveler vesaire göstereceğim. Şöyle harmanı açmış. Bugün hava açık. Dün yağmur yağıyordu. Şöyle Rus ortancaları, bakın bunları diktik. Bunlar çok ne derler? Hani arsız diye tabir edilen bir türdür. Clerodendrum bungei. Bakın çiçekleri çok alımlı, çok güzel. Ama kontrol etmelisiniz. Bakın Meksika petunyaları var. Gölgede kaldı. Henüz açamadılar. Aralarda akşam safaları zaten onlar davetsiz misafir. Oldukça fazla gelirler. Bunlar yeni başladı. Tomurcuk yapıp açmaya devam edecekler. Burada bir çeri domates var. Bir hayli. Bir hayli böyle güzel büyümüş. Şöyle başlamış da henüz kızarmamış ama şöyle zinyalar var. Fide olarak dikmiştim. Şimdi o tarafa geçeceğim. Oradan alacağım. Evet, burada ağaç hatmisi geçen yıllarda sizlere görüntülüyordum. Çok güzel oluyordu. Bu sene keyifli değil. Çünkü eskidi, yaşlandı. Aslında o çalı tür hani dibe yakın kesilir. Bu yeniden hatta dibe yakın bölgelerinde daha çok çiçek şu anda görülmekte. Bakın çok güzel renklerde.
Evet, şöyle bakın üstten zayıf zayıf tek tük çiçekler. Dün ben aslında fındıklığa gittim. Doğal türleri tekrar oradan çektim, görüntüledim. Bilmiyorum onu videoya ekler miyim? Şöyle açmadan aşk merdiveni kayaya yapışıktı. Aslında çektim görüntülerini. Bilmiyorum buna ekler miyim? Ayrı bir video olarak belki yayınlarım. Bir de güvey fenerini gördüm ben orada. Çok ilginç. İlk defa gördüm. Böyle aldım diktim, tutar mı bilmiyorum ama zaten içinde tohumu var. Bu taflan biliyorsunuz normal çit bitkisi olarak kullanılan taflanın çiçekleri bu şekilde oluyor. Yani meyve, çiçek değil de bu meyveye dönmüş, tohuma dönmüş halleri. Ben bunu öylesine diktim. Yani bu tutacağı falan yok. Mümkün değil. Yetiştirmeyi de düşünmüyorum zaten. Şöyle bakın yaprakları böyle ormandaydı bu. Yol kenarında. Bu da imamın pamuğu <laughs> denilen bitki. Bundan bahçemde çıkmıştı. Bir abutilon türü aslında. Sonra kayboldu. Bunu da tohumunu alırım diye ama inanın bugün o kopardığım bitkiler arasında tarlada onlardan bir hayli vardı. Diyorum ben burada ihtimam gösterdim ama tarlada o kadar çok ki. Aşk merdiveni denilen tür bu. Kayaya yapışık vaziyetteydi. Bir de bu eğrelti değil de macudal derler aslında. O da o türlerden biri. Şöyle bakın kayaya yapışık şeyde yosunla beraber aldım. Bu şekilde dikeceğim. Şurada yine yol kenarında gördüm bu kabağı. Bunu Berna'ya vereceğim. Bende var bir tane, bahçemde oldu. Numunelik. Şu kütüğe bakın, çok güzel mantar oluşmuş onda. İlginç bir eser, sanat eseri gibi. Bunu da böylece görmüş olun diyorum. Şimdi çiçeklere geçelim. Böyle farklı kütükler var. Ben eve de almıştım. Evet, kana var. Kana birkaç renkli birden açıyor. Bakın bunu ben dikmiştim. Şöyle bakın birkaç renk birden, kırmızısı, sarısı, yarısı kırmızı, yarısı sarı. O şekilde de olabiliyor. Bir gündüz sefası orada mor. Şöyle iniyoruz aşağı doğru. Bakın ormanda heleborus var. Doğal türlerden buraya dikmiştim. Farklı bir türler de var. Şimdi örümcek çiçeği denilen çiçek. Şöyle bakın burada çok güzel oldu. Saksıda, evimde, Darıca'da. Bir tane yetiştiriyordum ama böyle verimli değildi arkadaşlar. Sonrasında da salyangoz yedi. Bütün böyle yarı daldan yukarısını yedi. Şurada çok güzel iri çiçekleri ile, yani buranın iklimi, toprağı buna uygun. Zaten Sakarya'da yol kenarında gelirken, köyümüze gelirken yol kenarında arkadaşlar bundan önceki videolarda zaten görmüş olacaksınız. Horoz ibiklerinin olduğu yerde zaten. Oradan ilk defa orada görüp tohumunu almıştık. O şekilde yetişti. Yaprakları çok hoş. Şöyle görmüş olun. Burada ne var başka? Burada 300 çiçeği var. Şöyle bakın. Geçmek üzere aslında. Horoz ibiği çok güzel büyüdü. Şöyle.
Onları görmüş olalım. Burada fasulyeyi de görüyorsunuz. Gündüz safaları. Şöyle horozibinin diğer türü. Evet, orada uzun türüyle böyle horozibi olan türü kaynaşmış. Farklı bir tür çıkmıştı. Geçen videomuzda izlerseniz arkadaşlar. Yani onu henüz yayınlamadım. Bu akşam yayınlanacak. Şimdi videoyu böyle bugün çekiyorum. Hepsini aynı günde yayınlayamıyorum. Bir tane aşk merdiveni buraya diktim. Burada bulunsun. Gül var, kapanmıştı burada akşam sefalarından. Ve cam güzelleri 2-3 tane geçen gelişte dikmiştim. Bakın bir yaz patı orada kalmış. Akşam safaları bir hayli büyüdü, kapattı. Bakın burada da cam güzeli var. Şimdi ben bunları kopardım akşam safalarını. Onları açtım. Şöyle bakın. Horoz ibikleri enteresan. Şöyle. Şuna bir yakından bakayım. Bir salatalık var. Bir hayli vermiş. Şöyle gelelim. Ay ay, şuraya maydanoz ekmiş. Ah, bakın harika. Harika görünüyor ama. Çok güzel. Güneşte de ne kadar güzel duruyor. Çok güzel olmuş. Ay. Ah ah. Şimdi bu tohumlardan düşer, seneye tekrar çıkar. Tohumları böyle işte içinde şöyle küçük minik siyah tanecikler tohumları. Şöyle bakın bir hayli. İşte bizim orada Darıca'da böyle olmuyor. Kireçli toprak. Buranın toprağı, iklimi. Bunlar böyle muhteşem bir görselde oluyorlar arkadaşlar. Evet, yaz patları şurada. Yıkılmışlar biraz ama bakın çok güzeller. Çok güzeller. Çok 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 güzeller. Burada 2-3 tane böyle ola durmuşlar. Ve bir zinya, bir zinya da ötede var. Bu turşu renginde dermişiz. Turuncu. Çabuk konuşuyorum, seri olmaya çalışıyorum. Bir de yorulmuşum çok fena arkadaşlar. O yüzden öyle bana yansıyor. Bakın şu <laughs> çeri domatese bir de buradan bakın. Bakın bakın, demin tersten göstermiştim. Şöyle. Çok güzeliz, çok güzeliz, çok güzeliz. Evet, olunca gerçekten çok güzel oluyor. Çok seviyoruz. Şöyle kırmızı bir zinya. Ateş rengi gibi. Ve yine domatesler, gündüz safaları. Şöyle fındık harmanı. Bereketli olsun. Evet, biraz geçe kaldı fındıklar ama inşallah yağmurdan dolayı da kurutulamadı. Şimdi bugün serdi onları. Şöyle bakın. Bir de şuna pavlonya mıydı bu ağaç? Şimdi kocaman yaprakları olan bir tür arkadaşlar. Çok da çabuk büyüyor. Bakın şöyle kocaman yaprak. Elim bak. Dala. Çok büyük, çok çabuk büyüyor. Kesmişler tekrar. Böyle. Şöyle gideyim arkadaşlar. Bakın mandallarda ne güzel. Gidi biraz nostaljik kaçtı şimdi. Kurutma makineleri var. Şöyle renkli renkli mandallar.
Evet, kostümüm ve ben gidiyoruz arkadaşlar. Çok yoruldum ama. Yani bir güç sarf ediyorsunuz kopartırken. Bir taraftan kopartayım artık size göstereceğim diye. Kopartmadım. Burada Trabzon elması var. Trabzon elması mıydı? Yok. Trabzon hurması arkadaşlar. <laughs> Ay, burada incir var. İncir zamanına denk düştüm. Hiç ummuyordum. Bizim bahçedekiler bitti. Burada da yoktur diye düşünüyordum ama. Bakın ah, bakıyorlar bana oradan. Çok güzel. Şöyle tarlaya doğru gidelim. Arkadaşlar burada bir kuyu var. Şöyle nar var önümde. Bunu ben çiçek halindeyken yazın köyümüzden. Yani 1-2 ay, 2-3 ay önce mi gelmiştim? Şu anda çok bilemiyorum. Çiçekli halini görüntüledim. Sıkı takipçilerimiz bilir. Şöyle bakın. Kızarmaya durmuş. Orada bir armut. Şeftali yok şu anda. Bir ayva. Ayva ötede de var. Evet, mısır tarlası bu arkadaşlar. Şöyle gidelim, bir armut. Şimdi armutlar bakın böyle yani çürüyorlar. Yerlere düşüyorlar. Topladım bu elmanın altından biraz. Arkadaşlar düşüyorlar. Bakın şöyle yerlerde. Bunlar elma. Ben bunları ne yapıyorum? Ben bunları güzel yıkıyorum. Bakın. Yıkıyorum, soyuyorum. Bu kabuğu doğal bu. Bu şöyle kışın bitki çayı yapacağınız zaman bunun kabuklarını ben soyuyorum güzel. Böyle bir buzdolabı poşetine koyup havasını alıp o şekilde dondurucuya atıyorum. Bitki çayı yapacağım zaman bahçede zaten ada çayları var biliyorsunuz. Biberiye hepsi var. Onu da atıyorum. Hem yumuşak ve lezzet de katıyor. Hem de boğazları da yumuşatır. Bu da çikolata hurması dedikleri zannedersem. Hani Trabzon hurması var ya, biraz yapısından anladım. Çikolata hurması nasıl oluyor? Elma gibi yeniliyor. Diğer hurmayı yerken hamken boğazda takılır. Bakın böyle kabaklarda yerlerde. Yani bahçeyi annem hep serzenişte bulunuyor. Mısırlar büyüyemedi, otlar sardı. Otları ayıklamak gerekiyordu. Şimdi burada gerçekten insan bulunamıyor, çalışacak adam bulunamıyor. Hani paranla da bir şey yapamıyorsun. Kendi gücünle yapmak durumundasın. Bakın burası tarla. Tarla, tavuklar geziyor orada. Tarla deyince fındıklık. Bu tarafa fındıklık yapmış. Babam ne derler? Son gücünün son zerresine kadar çalıştı, yapmaya çalıştı. Hep yaptı. Burası cevizlik de aslında 3 sıra, onlar kurudu. Onların yerine herhalde dikti bunları tekrar. Yaptı ama şimdi yapamıyor. Yürüme bile zor yürüyor arkadaşlar. Şöyle ayvayı göstereyim. Bakın çok güzel. Düştüler hep yere. Hatta bir yere topladım şimdi az önce gelirken. Bakın böyle çürüyor.
Düşüyor ama şimdi bunu mesela böyle ayıklayıp yapabilirsiniz. Elmayı ne yapıyordum? Dedim ya kabuğunu. Aynı şekilde ayvanın da kabuklarını o şekilde karışık da koyabilirsiniz. Dondurucuya koyuyorsunuz. Bitki çayına muhteşem oluyor. Ben alacağım şimdi, toplayacağım bunları. Giderken götüreceğim, öyle değerlendireceğim. İçini de ister marmelat yapın, komposto tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirseniz. Ben elmaları mesela şey yapıyordum. Yine rendeleyip pişirip tarçın şeker. Dondurucuya atıyordum yine. İsterseniz sıcakken kavanozlara koyup elmalı turta yaparken kullanılabilir. Hem de hazır iç olarak, malzeme olarak. Bakın armutlar daha henüz olmamışlar ama şöyle olanlar mı düşüyor? Bakın şu olmuş, geldi elime hemen. Çok güzel. Yiyeyim mi? Kahvaltıda etmedim. Öğlen oldu. Ben geldim, burada kaldım. Mısır kopardık Berna ile. Çok güzeller ya. Şöyle bakın. Maşallah diyelim. Evet, bu ağırlıktan dallar eğiliyor arkadaşlar. Bakın yerlere. Az önce elmalarda da öyleydi. Bazen dallar kırılabiliyor. Böyle desteklenmek gerekiyor. Ayvalara şöyle bakalım, daldakilere. Şurada topladıklarıma bakın. Yani bitkiyi, bir şeyi ektik, bitti diye bir şey yok. Sürekli bakmak gerekiyor. Mısır çapa istiyor, otlarını yolmak istiyor, temizlemek istiyor. Susuz zamanlarda su verirsen iyi olur, vermezsen olmaz. Şöyle ayvalar. Evet arkadaşlar, ayvası var, narı var. Bir hayli su falan duruyor buralarda, ot. Bazı ağaçlar da gitmiş. Şöyle bir şeftali var. Mısır burası. Şuradan girmiştim. Gideyim. Evet arkadaşlar, o meşhur tasarımındaki pıtraklar bunlar. Hiç böyle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Kendisi direkt yapıştırıyorsunuz. <laughs> Tabii ben yapıştırmadım. Ay, çuvalı orada biz mi bıraktık? Neyse. Şimdi bakın mısırlar böyle. Hiç görmeyenler varsa şu şekilde, ama bunlar olmamış mesela. Şöyle buradan açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Bakıyoruz eğer olmuş gibiyse, ama şimdi bunu ben açmam. Çünkü bu çok olgun gözükmüyor zaten. Daha olgunlarda açıp bakıyoruz. Olanları alıyoruz. Kolivalık, yani suda pişiriyoruz ya veya ateşte. Şimdi bakın burada bir bitki var. Bu datura. Bahçede. Burada bir hayli tutan bitkilerden biri pıtrak, biri bu. Bakın daturayı çiçek olarak da vardır. Ehil türü, bu yabani türü bazen bahçemizde istemeden de çıkar. Her yerde çıkar. Ama bakın burada bir hayli büyük. Toprağı verimli. Onlar büyüyünce bakın pıtrak.
Onlar büyüyünce direkt mısırların dibinde bütün vitamini falan alıyor, gölge yapıyor, kapatıyor. Böyle bakın ben buraları da aldım. Buraları aldım ama tarla duruyor olduğu gibi. Şuralarda kaç saatim geçti. Bakın kopardıklarımı öyle koydum. Bir de imamın pamuğu denilen bir tür var ki bahçemde çıkmıştı. Bahsettim yine size. Arada bir şeyler geziyor, bir yaramazlar. Heh, tavuklar. Bakın. Bakın bir hayli dağlar gibi diyeceğim çünkü çok yani. Böyle buraları yaptım. Bir hayli yer var zaten. Ama epey yer yapmışım. Gayret ettim. Sonra gücüm tükendi artık. Çok zorlandım. Şurayı da yapsam, burayı da yapsam dedim ama çok zorlandım. Şöyle bakın. Bir de horoz ibiğine benzer türler var. Bak, bakın böyle. Bir de onlar. Bir hayli bakın pıtraklara. Görüyor musunuz? Bunlar serdik yere. Fasulye var burada. İşte bunlar olamadı arkadaşlar. Ne mısırlar ne fasulyeler. Bakım istiyor dediğim gibi. Eğer bakılsaydı edilseydi bol bol fasulye de olabilirdi. Mısırlar da bir türlü olamadılar. Zar zor bulduk böyle bir kazan koliba yapmaklık. Bakın cılız cılızlar bakın. Şöyle bakın oluşamadılar. Şimdi kopardım, inşallah bundan sonra olur. Bir posta daha gelsem ne güzel olurdu. Gelebilir miyim? Dinlenirsem öldüm öldüm. Bakın şöyle. Bakın boylara. Şimdi görün nasıldı. Mısırın boyunu aşmış. Bakın benim boyumu aşmış. Şu anda benim boyumdan yüksek. 2 metreye yakın arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunların arasında nasıl büyüsün mısırlar? Ama işte olmuyor. Bir de şöyle bir şey olur. Şey gibi, kömür gibi arkadaşlar. Bakın böyle. Bu da bir değişik bir hastalık herhalde. İlginç. Orada musallat oluyor Mısır'da. Çok ilginç. Adını bilenler vardır illa. Böyle görmüş olun arkadaşlar. Hem hatıra kalsın bunu yaptım. Kimse bilmeyecek ne yaptım ne ettim arkadaşlar. Hani mualla gitmiş de orada ot sökmüş. Ne azıcık ot sökmüştür. Öldüm bittim ya. Neyse şurada hatıra <laughs> kalsın. Ay bir posta daha gelsem aslında. Şöyle şurayı biraz açsam. Oradaki mısırların arasını açsam iyi olur. O tarafta şöyle şuralarda bakın açsam mısırlar. Şu kısmı bayağı çok. Şöyle bir dönebilsem, şöyle şöyle biraz yapsam ne iyi olurdu. Yapılan yer bakın ne kadar ıssız duruyor. Böyle arkadaşlar. Evet, imamın pamuğu dediğimiz arkadaşlar bakın. Şöyle hoş bir çiçeği var. Seviyordum, bahçede çıkmıştı. Sonra şöyle kapsülleri oluyor. Ama ipek gibi çok hoş. Şu yaprağı o kadar yumuşacık ki. Seviyorsunuz. Tutarken tutun yani. Beni en çok zorlayan kopartırken pıtraklar oldu. Pıtrakların dalları zorladı. Daha güçlü yerde. Mahvettiler beni.
Evet, tarladan çıktım. Ev o tarafta. Ayva burada. Ayva için poşet veya çuval, kova alıp gelmem lazım. Bakın kocaman. Ah geldi. Ay sen de nasibimsin. Normalde daldan koparmayız. Bakın zaten çürük düşecekmiş zaten. Normalde koparmayız. Düşenleri alıyorum ben. Durabildiği kadar dursunlar. Alan hani toplayan, hani toplaması zor olmadan almamak lazım. Kim var orada? Berna. Berna ne oldu? Mısırların kabuklarını mı koydun oraya? Berna diyor yüzüm kızarmış, göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bırakın, makyaj yapmıyorum zaten. Yani o kızarmış yüzümü <laughs> göstermeyeyim. Berna bak elli eldivenlerle. Saadettin abi kızdı bana. Eldiven niye takmadın? Ama gitmiştik bir kere. Gitmiştik bir kere, bir daha geri dönmek zor. Bir de ben eldivenle yapmam ama onları kopartırken iyi olur değil mi eldiven? Güç de şey yapar, sağlar. Birisi montunu bırakmış orada değil mi? Yelek mi? Ceviz ağacı arkadaşlar.
Karası da unuttum.
Karı.
Ha.
He. Burada fındık toplandı. Bakın ceviz olunca şöyle açılıyor. Evet, ceviz çok vardı ama gittiler arkadaşlar. Bu sıra burada 3 sıra vardı. Böyle. Bakın elmanın altındayım şöyle.
Neden bunu açmıyor?
Unuttu mu acaba?
Güneş var ya, açmak mı?
Evet, açsa onu da fındık. Saadettin abi fındığı açsa diyor. Kapı önündekini açtı. Şu elmaya bakın. Şöyle şemsiye gibi inmiş. Dallarla destek yapılmış. Hepsine bakılamıyor arkadaşlar. Zor yani. Direkt ilgilenilmesi gerekiyor. Burada sürekli durulmadığı için de öyle arada gelinip de yapılabiliyorsa o. Evet, şöyle muz ağacına bakın. Muz ağacı sadece yaprağı ile görüntü veriyor. Burada olmaz iklimde. Burası çok nemli, yağışlı bir yer. Burada da bir nar var. Ben incire doğru gidiyorum. Buradan bitireceğim arkadaşlar. Şöyle birkaç incir alırım. Oldukça fazla nar var burada. Bakın nar ağacı. Hani yani şöyle derler ya, hani elması var, narı var, pembesi var, alı var. O şekilde süre giden, bakın al al narlar. <laughs> Çok güzeller ve incirlere geldim. Şimdi buradan incir bakmadan önce ben videoyu bitireyim. Ah, şu kamyonlarda geçmese, burada ileride çimento yapma ocak mı öyle bir yer var. Kamyonlar geçiyor. Normal araçlar geçmiyor. Sınameki gördüm ben burada. Evet, karşıda sınameki gördüm. Kabak asılıyor. Akrabaların arkadaşlar onlar.
Evet arkadaşlar, gerçek dostlar, bizi seven dostların bu zamana kadar izlediğini düşünüyorum ve onlara sürpriz için şöyle makyajsız, zaten makyaj yapmıyorum da hani bu kötü halimle vedalaşmak istedim. Evet, sizleri çok seviyorum. Yorumlarınız, o içten duygularınız için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine muhakkak buradan olacak. Bir dostumuz, takipçimiz, yıllardır beni takip eden bir dostumuz bana mesaj yazdı dün akşam. Karasu'ya geldiğinizde bana beklerim. Bilmiyor Karasu'ya gelmişim. Tamam ben geldim, gelirim, görüştüm. Çok tatlı bir insan. Henüz kendisiyle tanışmadım. Sadece böyle telefonla görüştük. İnşallah onun evinden, bahçesinden, terasından sizlere çiçekleri görüntüleyeceğim. Bakalım nasıl bir çekim olacak. Daha gitmedim, bugün gideceğim. Evet, köyümüzdeki videolar farklı. Bizi izlemeye devam edin. Herkese sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın.